Selam millet. Haberleri duymuşsunuzdur. YouTuber'lar viral videolarla resmen parayı kırıyor. Peki 1 milyon izlenme gerçekten bir altın madeni mi, yoksa sadece abartı mı? Hadi gelin, bu kafa karışıklığını bir giderelim, hem de hızlıca. 1 milyon izlenme kulağa çok büyük geliyor, değil mi? Ama işin aslı şu, ne kadar kazanacağınız CPM diye bir şeye bağlı. Yani reklam verenlerin her bin izlenme için ne kadar ödediği. Mesela, CPM'iniz 3 dolarsa bu yaklaşık 3000 dolar demek. Yani 80 bin ila 90 bin Türk lirası gibi bir para. Ama kitleniz CPM'i düşük bir ülkedeyse, elinize geçecek para belki de sadece 500 dolar, yani 13.000 TL olur. Diyelim ki hedef kitleniz Amerika'da ya da para, finans gibi konulardan bahsediyorsunuz. O zaman 10.000 dolar bile kazanabilirsiniz. Yani 300.000 TL'den fazla. Ve bu sadece reklam geliri ha. Sponsorlar ve kendi ürünlerinizle merch, bu kazanç kat kat artabilir. YouTube'dan para kazanmanın gerçek tüyolarını merak ediyor musunuz? O zaman hemen abone ol butonuna basın, kırın butonu.